Merhaba değerli izleyiciler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün sizler için pürüzsüz güzelliği, muhteşem paylaşımları ile güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan yeni bir paylaşım sunacağız. Değerli izleyiciler, oyuncu Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti dizisiyle gündeme gelmişti. Ve her zaman gündemde kalmayı başaran bu güzel oyuncunun yeni görüntüsü, muhteşem paylaşımları sizler için kanalımda olacak. Oyuncu Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisinden ayrılması sebebi herkesi şaşırttı. Oyuncunun diziden ayrılma sebebi sizce neydi? Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisinden Zeynep Naz için mi ayrıldı? Arkadaşlar, sizler için en son ve en yeni bilgileri paylaşacağız. Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisinden neden ayrılıyor ve ayrılığının sebebini arkadaşlar, iyi düşünülmüş bilgiler sağlayan tek videolar kanalımda. Kadınlar kurnazdır ve kurban bir örümcek ağına takılırsa ondan kurtulmak zordur. Bu paylaşımı Halil İbrahim kendi Instagram hesabında paylaşmıştı. Oyuncu Naz ve onun menajeri Halil İbrahim'in güvenini kazandıktan sonra onu kötü planlara devam etmek için uygun bir ortam hazırladı ve oyuncu Halil